Hepinize merhaba. Ben Aygerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kırgızistan'a gideceğim. Hem uçak gidişimi, nasıl gittim orada, neler yaptım, her şeyi çekeceğim videoya ve sizinle paylaşacağım. Şöyle hazırlandım. Sadece el bagaj bende sekiz kiloluk. Gelirken yirmi kilo bagaj hakkım var. Gidiş dönüş aldım biletleri. Covid on dokuz testi lazım değilmiş benim için. Çünkü kendi memleketime gittiğim için, gideceğim için istemiyorlarmış. Öyle. Gelirken de Türkiye istemiyor zaten Covid on dokuz testini. Havaalanına geldim. Şu an sıra bekliyorum. Bagajları, e, valizleri vereceğim. Sonra biletleri alacağız. Çok kalabalık. Evet, e, valizlerimizi verdik. Biletlerimizi aldık. Şimdi bekleme alanına geldik. Buradan da biraz gezeceğiz. Çünkü yarım saat daha zamanımız var. Yarım saat, kırk dakika bekleyeceğiz. Şimdi uçağa biniyoruz. Kuzenim benim. Bu da kuzenim. Ben şöyle kalın giyindim çünkü orada e, eksi on yedi derece. Bayağı üşüyeceğiz. Biletlerimizi verdik. Uçağa gidiyoruz şu an. Bir de orada e, gezdiğimde neler var hepsini gezip göstereceğim size. on altı. Ah, benimki orası. Pardon. Şimdi uçağa oturduk. Ee, uçağın içi biraz serin. Şimdi yolumuz kaç? altı saat, altı saat yolumuz var. Sabah e, Kırgızistan'ın saatiyle sabah saat dörtte orada, orada ineceğiz inşallah.
Geçirip normal nefes almaya devam edin. Önce kendi maskenizi, sonra çocuğunuzun ve diğerlerinin maskesini takın. Oksijen maskelerini
Daha havalanmadı. <laughs> Hava hızlı gidiyor. Oo. Ne güzel gözüküyor değil mi? Yukarıdan böyle. Şu an burnu <laughs> yukarıda. Uçağın burnu.
Biraz değişik his veriyor. Böyle yukarı havalanınca e, kulaklarım böyle <laughs> çok kötü oluyor. Mide bulandırıyor. Bileti alırken yemek de menüde vardı. Yani bileti ayrıyeten almıştık. E, dana bonfile vardı galiba. Şöyle. Yanında e, sebze var.
Değerli misafirlerimiz, Pegasus Cafe servisimize başlıyoruz.
Bir de bu ne bilmiyorum ama şöyle domatesli marullu salata var.
Covid on dokuz sıcak içecek seçenekleri bulunmaktadır. Dijital menümüz Fly and Watch'ta yer almaktadır.
Bir de kek var yanında. Hepsi kapalı şu şekilde.
Ürünlerimizin tedariğinde I S O yirmi iki bin gıda güvenlik sistemi uygulanmakta ve sağlıklı bir şekilde size ulaşması için tüm denetimler yapılmaktadır.
Bir de limon. Yani e, bu fiyatı ne kadar bilmiyorum ama çünkü ben almadım.
Ödemelerinizi sadece kredi kartı veya çipli banka kartıyla yapabilirsiniz. Bir süreliğine nakit kabul edilmemektedir.
Dönüşte de şey var.
Yiyecek içecek tüketimi esnasında maske çıkartılacağından
E, levrek var. <laughs> Öyle. Hadi afiyet olsun bana. Ee, fena değil. <laughs> Dışından sıcak, içinden soğukmuş. Ama güzel. Sert de değil. Görünüşü böyle sert gözüküyor ama gayet yumuşak, güzel. Sebzeler de güzel pişirmişler. Gece, oy, akşam saat yedi buçukta binmiştik uçağa. Şu an saat on iki oldu ve de bir saatimiz var. Sırtım ağrıyor. Pegasus'un ee, koltukları yatıramıyorsun. Yani dimdik böyle gidiyoruz. <laughs> Orası kötü işte. Yemeği e, şeyini almadılar da e, ayakkabımı çıkarttım çünkü ayağım yine şişti. Evet, sonunda iniyoruz. Gözükmüyor buradan bir şey. Şimdi iniyoruz. Babam şimdi. Herkes alkışlıyor. Evet, bugün geldim. Ee, <laughs> burada şöyle kar yağıyor. Göstereyim. Zor bir yolculuk oldu. Burası da bayağı soğuk. Karlar var. Köye geldim şu an. E, anneannemin yanına geldim. Öyle. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuraya böyle Instagram sayfamı etiketliyorum. Abone olursan sevinirim.